Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz Borsa Teknik Analiz Uzmanı Ali Yıldırım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesrin Hanım.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki Gaziantep'te yaşıyorum. Orada Borsa Teknik Analiz Eğitim ve Danışmanlık Merkezim var. Tabii hem Gaziantep'te hem de o bölgede tek olduğumuzu söyleyebiliriz. Biliyorsunuz hem ülkemizde hem de dünyada borsa platformları milyonlarca insan tarafından takip ediliyor. Özellikle bu dünyayı sarsan pandemiden sonra çok fazla insan evlerine girdiği için borsadan bir işte kazanç elde etmeyi umuyorlar ve bundan dolayı da milyonlarca insan son birkaç yılda daha fazla olacak şekilde borsa platformlarında işlem yapmaya başladı ve ne yazık ki biliyorsunuz istatistiksel bir veriyi paylaşayım sizinle. Borsada işlem yapan insanların %92'si para kaybediyor. Çok bilinçsizce yapılan bir yatırım olarak görülmeye başladı borsa. Bu nedenle biz insanları bulunduğumuz bölgede bu işi daha bilinçli nasıl yapılabilir anlatmak için bir işletme kurduk ve orada da faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İşletmeniz hakkında, firmanız hakkında, verdiğiniz hizmetler hakkında biraz daha detaylı bilgi rica edebilir miyiz?
Tabii ki az önce de ifade ettiğim gibi özellikle Borsa İstanbul hisse senedi piyasası başta olmak üzere tüm dünya piyasaları, özellikle emtialar, altın, gümüş, petrol, buna benzer emtialarla ilgili insanlar buralardan az önce de söylediğim gibi pasif de olsa, aktif de olsa bir gelir elde etmek üzere iyi bir niyetle yola çıkıyorlar ve para kazanmak istiyorlar. Ama çoğu zaman bu hüsranla sonuçlanıyor. Bunun tabii çok fazla sebebi olabilir. Yani tüyolarla veya kulaktan dolma bilgilerle hisse senedi alıp satım yapması veya işte hırslarına yenilerek hareket etmesi, portföyünü yani parasını doğru yönetememesi ve daha da önemlisi belki de psikolojilerini doğru yönetememesi. Yani hani işlem fiziksel anlamda çok kolay. Bir tuşa basıyorsunuz, alıyorsunuz, bir tuşa basıyorsunuz, satıyorsunuz ve ikisi arasındaki kazancı hanenize geçiriyorsunuz. Ama bu ikisi arasında kazanç değil de kayıp olduğu zaman bu defa işin içine ne yazık ki çok fazla soğuma,
Hüsran oluyor. Birden bir soğuma, yani hep böyle bunu, ya bu bir kumar mı gibi bir düşünce
evet ona geliyor ve daha sonra ne oluyor biliyor musunuz Nesrin Hanım? Şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Dışarıda, gerçek hayatta borsaya düşman bir kitle var.
maalesef.
Neden? Yani borsa kötü olduğundan mı? Hayır. Onu kötü yapabildikleri için, kötü yaptıklarından.
Yanlış yapıyorsunuz işi. İyi bir danışman eşliğinde olsa yönlendiren,
Kesinlikle iyi bir eğitim, iyi bir danışman, profesyonel bir yardım, bunlar kesinlikle şart. Yani fiziksel anlamda evet bir tuşa basıp bir tuşa basarak alıp satıyorsunuz ama psikolojik anlamda bu kadar kolay değil.
evet,
Yani sizin o paranızı yönetebilmeniz lazım, psikolojinizi yönetebilmeniz lazım, hırslarınızı.
kesinlikle. Büyük kayıplar. Hı hı. Çünkü bütün yatırımını orada değerlendirmek isteyen var.
Evet, evet, evet.
Ya ben buradan büyük bir gelir elde edeceğim. Varını yoğunu yatıran var.
Ne yazık ki <laughs> zaten öyle oluyor. Çünkü
Yanlış, halbuki biraz sepetlere de dağıtmak önemli.
bravo, kesinlikle katılıyorum. Zaten İnsan psikolojisinde genel anlamda hepimizde var bu. 1 lira kaybettiği zaman 2 lira koyuyor ki ben o 1 lirayı da kazanayım diyor ve riskini büyütüyor.
Telafi ederim.
Yani başlangıçta ben çok küçük risklerle giriyorum diyor.
Maalesef.
Paramın tamamıyla girmiyorum diyor. Ama küçük risklerle girmiş olduğu parayı kaybedince daha büyük riskler alıp onları da kaybediyor.
Acaba bu sefer yapabilir miyim düşüncesi.
Evet, yapabilir miyim? Dolayısıyla bu borsayı bir kumar gibi gösteriyor ve en nihayetinde bir sonuç olarak hüsranla karşılaşmış oluyoruz.
Bilinçsizlik maalesef.
Bu nedenle biz insanların bu tür platformlarda gerçekten para kazanabileceklerini anlatmaya çalışıyoruz. Yani ama bunu sabırla, ama bunu portföy yani para yönetimiyle, risk yönetimiyle, psikoloji yönetimiyle, hırs yaparak değil. Her zaman söylediğim bir cümle var. Hem eğitimlerimizde anlatıyoruz bunu hem de bulunduğumuz sizin gibi kıymetli insanların karşısındaki platformlarda anlatıyoruz. Diyoruz ki bu para sizin her şeyiniz, çoluk çocuğunuzun rızkı, geleceğiniz. Paranıza her zaman söylediğim bir cümle var.
Bilinçli olun.
Gazoz kapağı muamelesi yapmayın. Yani gazoz kapağı gibi atmayın paranızı. Yani bu para size lazım, gelecekte lazım. Dolayısıyla yani şöyle bir cümle var. Hani ya herro ya mero derler. Öyle bir şey yok.
O yanlış.
Borsada bu cümleyi kuran adam, evet, öyle bir şey olamaz.
Yakıp yıkmak öyle bir şey olamaz. Olamaz.
Bazen insanlar geliyor diyor ki hocam işte diyelim ki bir hisse senedi düştü. Biz bunu alalım mı? Hayır diyorum, almayın.
Ama gelecek vaat ediyor mu bu?
Tabii ki yani bunun birçok faktörü var.
Ya ona göre.
Tabii biz burada hiçbir şekilde yatırım danışmanlığı yapmıyoruz. Bakın bunu açık ve net söyleyeyim.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Çünkü bu SPK tarafından yasak.
Doğru.
Biz bu riskin de altına giremeyiz. Bizim yaptığımız şey sadece teknik analiz eğitimi. Yani hisse senedi söylemek, tabii ki okur yazarlık, finansal okur yazarlık, borsa okur yazarlık.
Hı hı. Okur yazarlık değil mi? Borsa okur yazarlığı.
Yani hiçbir şekilde hocam bize hisse söyle. Hayır kardeşim, biz hisse söyleyemiyoruz. Böyle bir şey yok. Yani hem kanunen yasak hem de vicdanen bunun altında kalabiliriz. Çünkü biz bunu bilmiyoruz. Yani diğer türlü bunun adı spekülasyon veya manipülasyona girer.
Doğru.
Bunlar doğru şeyler ve etik şeyler değil. Hisse yükselmeye başladığında veya bir emtia yükselmeye başladığında alın dediğimizde insanlar bize şu tepkiyi veriyor.
Ama bu yüksek şimdi.
Evet diyor ki hocam neden düştüğünde almadık? Ya kardeşim bir düşsün, bir bitsin, bir kendine gelsin bir. Ya hisseyi de böyle bir canlı gibi düşünün. Bir kendine gelecek, belli bir miktar gidecek, toplamalar olacak.
Umut vadeden.
Ondan sonra diyecek ki ben yükselmeye başlıyorum. İşte o zaman sen atlayacaksın, gireceksin tabiri caizse. Ve alımını öyle yapacaksın ki para kazanabilesin. Yani düşen bıçak tutulmaz diye borsa literatüründe enteresan bir tabir vardır. Yani düşen hisseyi almamak mantığı oradan gelir. Paçal zaten hiçbir şekilde bence yapılmamalı. Paçaldan kastım da şu: düşen hisseyi sürekli alttan almak, alttan almak, alttan almak. Neden ya bu doğru bir şey değil? Çünkü sınırsız bir sermayeye sahip değiliz hiçbirimiz. Yani bir merkez bankası var ve bana çalışıyor sadece. Böyle bir şey var mı? <laughs> Hayır, kesinlikle. Yani benim yok, başkalarının var mı bilmiyorum, zannetmiyorum. Dolayısıyla sınırsız bir sermayemiz yoksa sınırsız bir şekilde düşeni alamayız.
Kesinlikle.
Yani bunu birkaç parçaya bölüp belli stratejilerle almamız lazım. İşte aslında bizim ortaya çıktığımız ve insanlara hem şahıs hem de tüzel kişiliklere yardımcı olduğumuz en önemli nokta burası. Biz insanlara okuryazarlığı ve grafiklerle, teknik analizlerle nasıl bu işi doğru yapılabildiğini anlatıyoruz.
Kesinlikle. Çok önemli konular bunlar gerçekten tecrübe gerektiriyor ve ülkemiz tabii dünyada olan olaylardan da çok etkileniyor.
Evet, kesinlikle.
Borsa inişli çıkışlı olabiliyor.
Tabii. Zaten şöyle Nesrin Hanım, borsadaki fiyatlamaları etkileyen bakın çok fazla.
Çok faktör var.
Yani ben şimdi rakamın büyüklüğünü söylemek için burada afaki bir cümle kullanacağım. On binlerce faktör var.
Çok.
Yani işte bir haber düştü, kesin yükselecek.
Tabii oluyor.
Ha böyle bir şey yok kardeşim. O haber düştüğünde ters de olabilirdi yani.
Belirsiz. Belirsiz.
Belirsizlik. Zaten ben her zaman şunu söylüyorum.
Hı hı.
Aslında borsa belirsizliklerin dünyasıdır ya. Aslında belirsiz olduğu için küçük yatırımcı da para kazanabiliyor. Zaten bir hareketin veya bir haberin sonucu belirli olsa inanın bana büyük insanlar, daha doğrusu büyük yatırımcılar bize para kazandırmaz.
Hı hı. Herkes yapar.
Küçük yatırımcı kesinlikle para kazanamaz. Çünkü belirli bir sonuca ulaşabiliyorsan büyükler yapar. Biz zaten yapamayız bunu. Zaten küçük yatırımcı 3 kuruşuyla para kazanamaz bu işte. Ama belirsizlik olduğu için herkes para kazanabilir. Ama belirsizliği bilerek bunu kanıksayacaksınız, bunu kabul edeceksiniz ve diyeceksiniz ki evet bu hareketin sonunda yükselebilir, yükselir değil, yükselebilir.
Hı hı.
Böyle bir ihtimal var sadece.
İhtimal.
Bu ihtimale göre portföyünü yöneteceksin, psikolojini yöneteceksin ve üçüncü şartı para kazanacaksın.
Evet, onlar önemli kesinlikle.
Böyle yapmak gerek. Tabii ki.
Peki geleceğe dair vizyonunuz, hedefiniz nedir?
Aslında az önce de hani ifade ettiğim şekilde yani nacizane bu platformda yıllardır profesyonel anlamda hem kendi fonumu, kendi portföyümü, kendi paramı yönetiyorum.
Hı hı.
Hem de insanlara bu konuda yardımcı olmaya çalışıyorum. Benim bu konudaki nihai hedefim küçük yatırımcı başta olmak üzere istatistiksel bir çalışmanın sonucunu söyledim size. İşlem yapan 100 kişiden 92'si para kaybediyor dedim ya hani. İşte o 92 kişilik gruba yardımcı olabilmek. Yani bu istatistiksel çalışmanın sonucunu biraz tersine çevirebilmek, bilinçli bir yatırımcı kitlesi oluşturabilmek. İnsanların söylemde şu cümleleri çok beni aslında kırıyor. İşte borsa oynuyorum. Yanıma gelen 10 kişiden 9'u şu cümleyi kullanıyor. Hocam ben de borsa oynuyorum.
Maalesef.
Bir dakika diyorum kardeşim.
Oyun değil.
Önce bir söylemi değiştirelim. Bunu Sayın Bakanımız da ifade etti.
Borsaya yatırım yapıyorum deyin yani.
Evet, borsada işlem yapıyorum. Borsada yatırım yapıyorum. Borsayı oyun olarak görürseniz bakın Nesrin Hanım çok enteresan bir şey söyleyeceğim size.
Kesinlikle.
Bir oyun oynadığınızı varsayın. Ekrandasınız, elinizde bir oyun aleti var. Ekranda game over yazdı. Ne yaparsınız? Oyun aletini bir kenara bırakır, gerçek hayatınıza dönersiniz.
Tabii. Ama bu zaten gerçek.
Ama evet, borsayı oyun olarak görürseniz ve ekranınızda game over yazarsa dönecek bir gerçek hayatınız kalmaz.
Olmaz.
Çünkü zaten gerçek hayatınızda siz oyununuzu oynamış olursunuz.
Kesin. Kesinlikle.
Bu nedenle ben buradaki kıymetli izleyicilerime de sesleniyorum. Lütfen önce bu işi söylemde değiştirin. Borsa oynuyorum tabirini artık kullanmayın. Borsada işlem yapıyorum. Borsaya yatırım yapıyorum. Bunlar bizim psikolojik anlamda da kendimizi hazırlamamıza yardımcı olurlar.
Yani o işin sorumluluğunu da alıyor o anda.
Tabii ki biz söylemi değiştirdiğimiz zaman işin ciddiyeti başlıyor.
Tabii beyin de onu ciddiye alıyor.
Beyin onu ciddi olarak algılamaya başlıyor. Aa evet diyor, ben aslında yaptığım şey ciddi bir şey diyor. Ama oyun olarak görürseniz o ciddiyeti zaten siz kendiniz o ciddiyeti sağlayamıyorsunuz.
Kesinlikle. Mümkün değil. Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim. Sen kendin çok özür dileyerek kendi parana kıymet vermiyorsan kusura bakma da dışarıdaki dünya senin parana hiç kıymet vermez.
Estağfurullah. Tabii. Kesinlikle.
O parayı kaybedersin.
Mümkün değil. Onun sorumluluğunu almak, yani iyi düşünmek, sağlam gitmek, değil mi yani?
Evet.
Böyle belli kriterler var, onları göze alarak işlem yapmak.
Kesinlikle her zaman söylediğimiz bir şey var. Her işin bir sistemi var. Bakın buraya geldik, sizler onlarca iş yapıyorsunuz ve bunu bir sistem dahilinde yapıyorsunuz.
Hı hı.
Yani karambole oturmadık biz buraya.
Hı hı.
Sizler karambole yapmıyorsunuz. Nasıl ki yani kainattaki her şeyin bir düzeni, bir sistemi varsa borsaya bu kadar basit bakmamak gerekiyor.
Hı hı.
Onun da bir sistemi var.
Kesinlikle.
Ya ve sistemle hareket etmek zorundasınız.
Hı hı.
Ve burada sistem, tamam hocam ben bir sistem kurdum. Güzel. Peki bu sistemine uyuyor musun? Olmadı işte.
Uygulama yok.
Uygulama yok. Disiplin yok. Sistemin parçalanabilir bir sistem olmamalı. Disipline edilebilir bir sistem olmalı ve o disiplinle gitmelisin. Eğer gidersen bak yavaş yavaş kazanmaya başlarsın. Bir de şurada şunu çok iyi algılamak gerekiyor. Borsada insanlar ben bir anda zengin olayım diye giriyorlar. Ama o çoğu zaman bir anda fakirleşmeye neden oluyor.
Maalesef.
Borsadan zengin olabilir misin? Evet. Dünyanın en zengin iş adamlarını sayabiliriz. Warren Buffett mesela bunlardan bir tanesi.
Tabii.
Borsadaki işlemleri sayesinde zengin olmuş.
Hı hı.
Şimdiki varlığına ulaşmış bir insan. Yine birçok insan sayabiliriz bununla alakalı.
Çok nadir ama yani.
Nadir olmasının sebebi de işte bundan dolayı. İnsanlar bir anda istiyorlar. Warren Buffett'ın hayatını okuyorsunuz, adam yıllarını vermiş.
Kesinlikle.
Ve yavaş yavaş buna ulaşabilmiş.
Hı hı.
Benim etrafımda da yani Türk olup da işte bu konuda işlem yapıp sabırlı davranıp para kazanan çok insan var. Yönlendirdiğimiz, bizden önce bu işi yapıp da becerebilen, gerçekten kabiliyetli ve sabırla hareket edebilen insanlar çok fazla. Yine Warren Buffett'ın ismini söyledik, onun da herkesin bildiği bir cümlesini kullanalım. Der ki borsa sabırsızların sabırlara para aktardığı yerdir.
Kesinlikle.
Yani sabretmezsen sabırlı senin paranı alır.
Sen kaybediyorsun, ötekine kazandırıyorsun.
Öbürü kazanıyor. Ve kazanan taraf sabırlı olan taraf. Dolayısıyla senin de sabırlı olman gerekiyor.
Kesinlikle. Uzun vadeli de beklemek, yani hemen kısa vadede kazanmak mümkün değil.
Tabii yani 3 günde hocam ben nasıl zengin olurum? <laughs> 3 günde zengin olamazsın kardeşim, kusura bakma.
Mümkün değil.
Yani ben olamadım. Sen olabilir misin?
Mümkün değil.
Saygı duyarım. Bazen insanları, evet Nesrin Hanım, bazen insanları ikna etmek de kolay olmuyor biliyor musunuz?
Tesadüfen olabilir ama o da kalıcı da olmaz yani. Doğru.
Yani geliyorlar, evet anlatıyor mesela, ya diyorum yapamazsın.
Ona inanmış çünkü kafasında.
Hayır diyor yaparım. Peki diyorum kardeşim buyurun yapın o zaman.
İnatlaşıp bu sefer tepetaklak.
Evet 3 gün sonra geliyor hocam olmadı diye. Ya olmaz tabii kardeşim yani.
Maalesef.
Biz boşuna mı konuşuyoruz burada bunu?
Tecrübelileri dinlemek lazım.
Dinlemek lazım kesinlikle.
Bu önemli.
Onun için bu platformlarda işlem yapan insanlar, bakın oyun oynayan değil, işlem yapan insanlar Bir kere kesinlikle bir sistemler olacak.
Tabii, kesinlikle. Hı hı.
Ve o sistemi disipline edecekler. Sistemin dışına çıkmayacaklar. Gerektiğinde mesela bizim Türk yatırımcısının hiç yapamadığı bir şeyi söyleyeyim size. Zararda pozisyon kapatmayı hiç beceremeyiz biz.
Hı hı.
Yani mesela hani rakamlar afaki olsun, 100 bin liralık bir yatırım yapıyoruz.
Tabii. Hı hı.
İşte %10'unu kaybettik. 90 bine düştü. Tamam kardeşim, ben burada 90 bin benim için yeterli deyip pozisyonu kapatması lazım.
Bırakmıyor. Hı hı. Tabii.
Ama diyor ki yok, bu çıkacak.
İlla yükselecek.
Buradan döner, buradan döner dedi, hiçbir şeyin döndüğünü görmedik.
Kaldı.
80'e düşer, 70'e düşer, 60'a düşer ve Allah korusun mesele düşmesi de değil.
Tamamen.
Diyelim ki 80'e düştü, kaldı orada. Ama bizim gibi enflasyonist ülkelerde ne kadar çok kalırsa paran bir, hem para kazanamamış oldun, iki, enflasyon karşısında da paran azalmış oldu.
Tabii. İyice değer kaybediyor. Hı hı. Ekstradan bir düşüş.
Tabii ki ekstra bir sıkıntı yaşamış oldun.
Maalesef.
Yani sen 2 ay sonra veya 3 ay sonra 80'e düşen, 80 bine düşen o paranı 120 binde diyelim ki 3 ay sonra şey yaptın veya 6 ay sonra karla kapattın. 6 ay sonra ben %20 kazandım dediğinde o 6 aylık enflasyon ne olacak peki? Bir de işin o tarafı var. Yani dolayısıyla o götürüyor zaten, o kazancını götürüyor.
O da götürüyor zaten değerini.
Dolayısıyla senin burada işte ben paçal yapayım veya işte pozisyonu kapatmayayım buradan döner diyeyim. Yok kardeşim. Bir disiplinin olacak. %5'i düştüğü zaman pozisyonu kapat. Alta geldiğinde bir daha alırsın. Acele etme ya.
Kesinlikle. Sabır, yani bunda sabırlı olmak önemli.
Tabii ki. Şimdi bunun matematiğini, evet, orta uzun vadeli demek daha mantıklı olur kanaatimce.
Uzun vadeli düşünmek. Hı hı.
Bunun matematiğini çok iyi çözmek lazım. Risk ödül oranı diyoruz biz istatistiksel açıdan buna.
Hı hı.
RORO diye, işte risk reward diye geçer.
Hı hı.
Riskin 1, ödülün 3 olmalı. Bu matematikle hareket ederse izleyicilerimiz bence bu konuda çok fayda sağlayacaklardır.
Güzel bir ipucu oldu.
Evet, müthiş bir ipucu <laughs> verdiğini düşünüyorum bu konuda.
Kesinlikle.
İnşallah.
Ali Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programımızın sonuna geldik.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler bu önemli açıklamalarınız için.
Çok mutlu oldum.
Daha nice başarılar diliyoruz.
İnşallah sizlere de başarılar dilerim. Davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Sağ olun. Rica ederiz efendim. Bugünkü konuğumuz Borsa Teknik Analiz Uzmanı Ali Yıldırım'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.